Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Oğlum.
Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerle beraber ve kuzenimle beraber. Kuzen hoş geldin.
Hoş bulduk kuzen, nasılsın?
El sallar mısın bir takipçilerimiz seni merak ediyor, merak ediyor.
Hop.
Şu an el sallıyorsun ancak bende gözükmüyor.
Yeah.
O yüzden iyi seyirler.
Neden?
Ve arkadaşlar yayınlarımı beğenirseniz, daha doğrusu yayınlarım değil, paylaştığım videoları beğenirseniz çok makbule geçer. Yani buralardan bir yerlerden geçer. Bir şeyler olur. Kuzenim hoş geldin. Bu arada ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi vallahi, ne olsun ya. Çoluk çocuğa bakıyoruz işte.
Elhamdülillah diyorsun. İyi.
Çocuk ağlıyordu az önce, onu susturdum.
Kaç tane?
İki tane ya, bir tanesi yedi doğdu.
Aa, maşallah. Allah kabul etsin.
Yeah.
Ay! Allah kabul etsin mi dedim ben? Oğlum yanlış söyledim. Allah bağışlasın diyecektim lan. <laughs> Kafa gitti cep bak.
Kabul etti ki oldu herhalde.
Ha olabilir, olabilir. Babacım biz de daha aşamadayız. Öyle bakınıyor sağa sola. Öyle. Bak geldi dedi ki abi dedi. Seninle ben oynayabilir miyiz ya dedi. VS atacağız da dedi. Dedim okey. Oh! Oo ne güzel vurdu lan beni. Üstten atlayıp sağdan soldan çıkıp vurdu beni. Oğlum yan tarlaya sıkma. Adam geliyor sonra kızıyor ya. Bir de onunla uğraşıyoruz.
Tarlanın sahibi bizden.
Ha bu arada kuzenim bir önceki videomda senden bahsettim.
Ha,
Avukat olduğunu söyledim de.
hangisinde?
Bunlar sıkıntı olmaz herhalde değil mi?
Kanka yak yani.
Sade bir videoda ya.
Yok yok, ne olacak, bir şey olmaz.
Ha iyi tamam. Çünkü bazı dengesiz şahsiyetler var. Kafasını şey yaptıklarım.
Valla senden iş bekliyor sürekli, bir tazminat açalım falan filan diye de hiç sürekli iş paslamıyorsun bize ya.
<laughs> Yo yo o sonra olacak. Şu anlık değil. Şu anlık onlar gaflete kapıldığı için anasının babasının hesabından yazdıkları için bir şey demiyorum. Kendi hesaplarından yazsalar bir bakıyorum işte bilmem ne bilmem ne oğlu. Tam bir giriyorum. Oğlum nasıl ölmez o? Bir bakıyorum işte anası danası çıkıyor. Giriyorum minnacık çocuk. Ya o yüzden bir şey diyemiyorum da.
Oo.
Hayatlarında güzel bir anı olur kanka. Bir de anasından babasından dayak yer.
He. Ya onu zaten büyük ihtimal öyle olur da. Hop. Kaç lan? Çocuk beni bırakmıyor. Ne yapacağız?
Bırakmaz.
Ama nasıl aldım görüyor musun bak?
Osmanlı. 9 milimetreleri bana bırak.
Hepsi senin olsun ya. Seni kırar mıyım? Çünkü bugün 3-5 tane eşekle uğraştım. Bu da eşek diyorum da eşek.
Oyunda mı yayında mı?
Yok ya yayında biliyorsun direkt engelliyorum. Ben de uğraşmadığım için engelliyorum.
Küfür mü etmişler?
<laughs> Yok küfür değil de salakça bir yazı yazmışlar. Tabii bu yazıları yazdıkları için YouTube bunları şey yapıyor.
Evet.
Bana spam olarak bildiriyor. Bu çocuklar da yazmadım deyip herhalde bir daha yazıyorlar.
Ha, olabilir. Küfür mü etmiş yoksa
Yok küfür etmemiş. Ya küfür eden de var da o bugün yazan küfür etmemiş. Bugün yazan
küfür etmediyse nasıl anlıyor? Ha.
yok, bazı yazılar var. Onlara da banlıyor. Anladın? Ben sana oyundan sonra söylerim.
Ha.
Şimdi ben de ona yazıyorum diyelim. Ben ona yazınca YouTube onu da kabul etmiyor.
Ha.
O yüzden söylemiyorum.
Kanka niye şey yapıyorsun ki, direkt al ID'sini, oyundayken çağıralım bir lobiye.
ID'si yok YouTube'da. YouTube'da olduğu için ID'si yok. Oğlum çocuk bir yerlerden vuruyor yine ha. Ama çok vurduk be.
Sıkayım mı Aykut?
Ne yapacağım? <laughs> Yok lan yok, manyak mısın? Sıkma oğlum adama. Sen el alemin adamına niye sıkıyorsun?
Lan bana sıkıyor.
İşte sana sıkmadım ya. Çocuk arkanda geziyordu. Oradan geçince vuramayacağım sanıyordu galiba.
Ha.
Üstten üstten tırmanır mı? Aa burada bak.
Marked a location.
Oğlum inmiş lan aşağıya.
Senin lazeri de bana verdi.
Hadi görüşürüz teyze.
Daha yeni geliyor lan karşılaydı.
Karşıda mıydı?
Evet.
Çocuk çok iyi ha. Sağda kafaya çalışıyor biliyor musun?
Valla.
Vallahi bak. Helal olsun.
Sıkayım mı Aykut?
Kafasına mı? <laughs> Haydi oğlum.
Oğlum düştü düştü.
Oğlum ne oldu lan? Pink beni ileri attı. Bir dakika. Buradan. Yo olmuyor öyle. Ne oldu lan daha demin? Ne yaşadık lan biz az önce?
Düştü mü? Nazara mı geldik dersin? Helal olsun vallahi. Çok değişik bir şekilde vuruyor ama. Beceriyor yani bunu. Bak o hala vuruyor bir yerlerden. Bu yana da geliyor.
Vuruyor vuruyor.
Vallahi. Oğlum. Çocuğun kafaya da sıkıyorum yok. Bana mısın demiyor. Sana mısın diyor acaba. Sana mısın diyor. Vallahi helal lan. Ah bu. Porno. Tutmayın ya. Oğlum bir dur lan. Her şeye vuruyor bu uşak da. Nerede lan bu? Oğlum bak. Ey. Dibime dayanınca sıkıntı çıkar.
Alamazsın abi.
Tamam.
Bu akşam Arif yokmuş kuzenim.
Yemek yemedi.
O ne lan? Bombayı sen mi attın?
Ben attım ben.
He?
Sana demiyorum ben.
Hemen kuru fasulye ne isteyeceksin sen? Makarna.
<clears throat>
Makarna yemez. Kuru fasulye. Hemen ısrar.
Yemem.
Nasıl yemişsin?
Ha. Karar vermeye çalışıyorum.
Makarna bu saatten sonra yenmez.
Ne yemem ne.
Beyni yanar bunun. Oğlum gel ya. Çok uğraştırıyorsun beni. Aman. Çocuk full yukarılarda.
Bombayı sana atsam ölür müydün acaba?
Yok. Ölmüyoruz da.
Sen doğunca bomba çıkıyor mu kanka?
Çıkıyor. Sana mı atayım?
Tamam bomba. Ha, ben senin doğma yerine gidiyorum. Bombayı atarsın.
Bir sen de gelmeyecekmiş ya.
Bir sen kim?
Yandık vallahi.
Ah be teyze be.
Ne oldu yavrum?
<laughs> Bırakmış mı?
Bilsen kimdir?
Bana bak bir kız buldu da bir sen diyor.
Bir senin gelmemesi üzdü biliyor musun? Al kuzenim sana bombayı atıyorum. Al. Al yakala.
Oğlum atma lan.
<laughs> Hep bu uşak. Uşak geldi.
Sana verdim ya.
Allah cezanı vermiyor ya. Cover me ne yapıyorum be? Ama ben iyi yaşa. Kim hapşurdu lan öyle?
Yaş mı kuru mu diyor oğlum. Ne hapşırması ya?
Yaş mı kuru mu?
Yaş.
Kim o?
Aha.
Al. Dur çanta çalışmıyor şu an. Çanta süresi var. Al Allah'ın cezası al.
Süre kaybettik senin yüzünden. Oğlum bak, kafaya mafaya atıyorum. Yok, işlemiyor bu çocukta ya. Neden böyle oluyor? Allah cezanı vermesin be. Pata pata. Baksana. Alsana. Oğlum bak. Bak. Üzerime raşlama.
Ne oldu? Ne oldu?
Üzerime raşladı da son saniye golü atayım diye. Son saniye golünü ben attım ona. Nice to meet you. <laughs> Çocuk kimdi lan? İsa. İsa'ymış, ben de Glass yazacağım.
Musa.
İsa'cığım. Geldi mi, açtı mı? Kardeşim ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Yarın olabilir mi bilmiyorum da bir sonraki gün YouTube'da olabilirsin, tamam?
Musa güzel oynuyor ha, aferin.
TikTok'a çok geç düşüyor videolar.
Tamam.
YouTube'daki videonun altına da yorum yaparsan çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
O hoşça kal.